Arkadaşlar iyi günler. Bugün partimizin kuruluş yıl dönümü. Dolayısıyla bir kutlama için hep bir aradayız. Ve programı arz ediyorum.
Sola dönme hocam. Düz konuş. Sola dönme.
Programımız bir saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı. Daha sonra Genel Başkanımızın mesajı ve il başkanımızın konuşması şeklinde. Onun için hepinizi Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, tüm şehitlerimiz, partimizin kuramcısı Mustafa Bülent Ecevit ve ilk genel başkanımız Rahşan Ecevit ile ebediyete intikal etmiş diğer şehit ve parti büyüklerimizin huzurunda saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
Düştü düştü.
Üstünde tüten ne milletin
Antrenmanım var. Şimdi sizlere Genel Başkanımız Önder Aksakal'ın kuruluş yıl dönümümüzle ilgili mesajını okuyorum. Değerli yol arkadaşlar, Cefakar Demokratik Sol Parti, 12 Eylül faşizminin güdümüne girmeden gerçek anlamda laik cumhuriyetin değerlerini ve Atatürk'ün ilkelerini rehber edinerek çalışanların hak mücadelesiyle vücut bulmuş demokratik sol düşünce 14 Kasım 1985'te resmen partileşerek Türk siyasi hayatında yerini almış ve o günden bu yana ülkemiz ve milletimiz için çözüm üretmeye devam etmektedir. Hepimiz yakından biliyorsunuz ki siyaset ekonomi politikalarını ifade tarzıdır. Ekonomi ise emek ve sermaye ikilisinin bir arada olması ve dayanışmasıyla anlam kazanabilir. Kısaca sermayenin olmadığı yerde emeğin, emeğin olmadığı yerde sermayenin tek başına bir karşılığı olamaz. Yaşam var olduğu müddetçe emek ve sermaye var olacaktır. Emek ve sermaye var olduğu müddetçe sağ ve sol kavramları da var olmaya devam edecektir. Ülkemizin ve toplumsal değerlerimizin oluşturduğu insanca ve hakça bir düzen için çıktığımız bu zorlu yolda Türkiye'nin yerli solu olarak yılmadan, yorulmadan çalışmaya devam edeceğiz. Egemen sermaye sisteminin içimizdeki uzantıları istedikleri kadar bizi görmezden gelsin. Güneş balçıkla sıvanmaz. Halkımız DSP'yi tanıyor, iyi biliyor. Bugün partimizin 35. kuruluş yıl dönümünü kutluyoruz.
Büyük devlet adamı Bülent Ecevit'in liderliğinde ülke yönetiminde 3 kez yer almış olan Demokratik Sol Parti, Türkiye'nin çağdaş medeniyetler seviyesine ulaşma yolundaki en önemli güvencesidir. Demokratik, laik, sosyal hukuk devleti olarak bu güzel cumhuriyeti bizlere emanet eden Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm şehitlerimizi, partimizin kurucusu Bülent Ecevit'i, ilk genel başkanımız Rahşan Ecevit'i saygıyla yad ediyorum. Partimizde bugüne kadar emek vermiş tüm üyelerimize en içten minnet ve şükranlarımı sunuyorum. Demokratik Sol Parti'nin 35. yaşını coşkuyla kutluyorum. Önder Aksakal, Genel Başkan. Şimdi de konuşmasını yapmak üzere İl Başkanımız Sayın Çiğdem Mercan'ı mikrofona davet ediyorum.
Partimizin 35. kuruluş yıl döneminde atam huzurundayız. Bize açtığın yolda ilerlerken üzerimize düşen görevin bilincindeyiz. Tam bağımsız Türkiye idealine, devrimlerine ve ilkelerine sahip çıkıyoruz. Kurucu Genel Başkanımız Rahşan Ecevit'i ve dünyaya mal olmuş bir lider olan Onursal Genel Başkanımız Bülent Ecevit'i kuruluşumuzun 35. yılında sevgi, saygı ve özlemle anıyoruz. Demokratik Sol Parti insanca ve hakça gelişmeyi dirlik, düzen içinde hızlandırarak Türkiye'yi Atatürk devrimi ve ilkeleri doğrultusunda çağdaş uygarlık düzeyinin üstüne eriştirmeyi, demokrasiye her alanda geçerlilik kazandırmayı, insan haklarını ve özgürlüklerini sağlam güvencelere dayandırarak genişletmeyi, halk katılımını her alanda sürekli ve etkili olmasını sağlayarak ulusal egemenliği pekiştirmeyi amaçlayan hukukun ve emeğin üstünlüğünü toplumda ve uluslararasında eşitliği, adaleti ve dayanışmayı, ulusal bağımsızlığı ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ulusu ve ülkesiyle bölünmez bütünlüğünü gözeten, yurtta ve dünyada barış için çalışan ve gücünü halktan alan bir partidir.
Demokratik Sol Parti 3 kez iktidar olmuş bir partidir. Köklü bir partidir. Çünkü DSP gücünü halkın ihtiyaçlarından almaktadır. Demokratik solun ve demokratik solcuların mücadelesiz geçen günü olmamıştır. Rehavete kapıldığı dönem hiç olmamıştır. Ülkenin her zor döneminde iktidara gelmiş, halkın güvenini kazanmış olan bir partidir. DSP'nin iki gücü vardır, hak ve halk. İktidara geldiği 57. hükümet döneminde DSP ve Bülent Ecevit farkıyla Türk siyasi tarihine yine damga vurmuştur. Hani diyorlar ya, partiler neler yapıyor, ne işler yapıyor? Biz iktidarda olduğumuz dönemde de, mecliste olduğumuz dönemlerde de hep emek vererek, çalışarak bu vatandaşı her zaman vatandaşın isteklerini, taleplerini götürmeye çalıştık. Sendikal haklar, toplu sözleşme hakkı, işsizlik sigortası, medeni kanunda mal bölüşüm yasası, kızlık soyadını kullanabilme hakkı, erkeklere nafaka alma hakkı, evlenme yaşının 18'e çıkartılması, evlat edinme yaşının düşürülmesi, mal rejiminde seçilme hakkı, KPSS, KPSS'den sonra meslek okullarına okuyanlara sınavsız üniversiteye geçiş hakkı, köy kent projesi, terör suçlarının şartla salıverilmemesi, derneklerimizin yurt dışında faaliyet gösterme hakkı, iş sigortası, iş güvenlik yasası, engelli kardeşlerimizin istihdamının %3'e çıkartılması ve pek çok ortopedik engelli çocuğumuzun da okulları ergonomik hale getirerek okumalarının daha rahatlattırılması, bunlar hep bizim 57. hükümet dönemimizde çıkartılmış olan yasalardır. Aradan yıllar geçti. Sistemin sundukları toplumun beklentilerini karşılıyor mu? Bugüne kadar Cumhuriyet kurulduğundan beri verilmiş olan emeklere bakarak ve şu an geldiğimiz noktada acaba eksiklerimiz var mı? Elbette var. Peki atılacak adımlar çağdaşlaşmanın karşılığı mı? Verilen eğitimle çocukları bilgi ile vizyon kazandırabiliyor muyuz? Eğitimde eşit koşullar sağlayabiliyor muyuz? Yoksulluk sebebiyle okuldan alınıp işe verilen çocuk gözünde yaşıyla işe gidiyorsa, yoksulluk ya da başka bir sebeple kız çocukları okullarına devam etmek isterken gözünde yaşıyla kendilerini koca evinde buluyorsa, iş bulamadığı yahut da ataması yapılamadığı için veyahut da ücreti yetmediği için Ana baba evine boynu bükük gidiyorsa, esnaf dara düşüyorsa, çiftçi dara düşüyorsa, bereketli topraklarımız çiftçiyi bekliyorsa, kooperatifler ve sendikalar halen bir takım sorunlarına çözüm bulamıyorsa, hissedilen bu problemlerin sonuçları değil, problemlerin sebeplerini ortada kaldırmak için eksik Demokratik Sol Parti'nin mecliste olmamasıdır. Demokratik Sol Parti'yi bu ülke hak ediyor. Bu ülke çağdaşlıkla, köklerine ve atasına bağlılıkla aydınlığa kendini bağlamalıdır. DSP örgütleriyle dimdik ayaktadır ve yönetimine inançlı üyeleriyle ve bütün yönetimlere de taliptir. Bu ülkenin inançlı, tutkulu bir mücadeleye, bizim mücadelemize ihtiyacı vardır. DSP'nin ayağa kalkışı, hak ve adaletin, emeğin ve umudun ayağa kalkışıdır. Bugün 35. kuruluş yıl dönümümüzde Genel Başkanımız Önder Aksakal ile iktidara yürümek için ayağa kalkıyoruz. Çünkü biz güçlü bir örgütüz. Demokratik solcular güçlüdür. Çünkü bizim hiçbir zaman yolumuzu kesemediler, gücümüzü bölemediler. Demokratik solcular huzurlu insanlardır. Kibri, egoyu, bencilliği, bireysel menfaat gözetenleri, hele ki arkadan iş çevirenleri hiç sevmezler. Demokratik solcu olmak irade ister. Demokratik solcu olmak emek ister. Demokratik solcu olmak mangal gibi yürek ister. Bütün kardeşlerimi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.